It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Marmaris'ten günaydın arkadaşlar. Bugün Nadime ablaya kahvaltıya geldik. Burada patates salatamız var. Şurada Erzurum'a ait çaşır var. Burada ev yapımı zeytinimiz var kendi bahçemizden. Burada da Erzurum'a ait peynirimiz var. Şurada Erzurum'a ait yine tereyağımız bulunmakta. Bunlar da Nadime ablanın kendi el emeği göz nuruyla yaptığı reçelleri ve marmelatları.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yarın annemin arkadaşları gelecek kahvaltıya. Bunun için bugün pırasalı börek yapacağız. İlk başta unumuzun içine 2 kaşık maya kattık. 1 kaşık tuz kattık. 1 yemek kaşığı. Ilık su katacağız. Karıştırıyoruz. Unumuz yaklaşık 2 kilo. Şimdi elimize yoğurmaya başlayacağız. Önce kaşığımızı temizleyelim.
Evet, kapağını kapatıyoruz, mayalanmaya bırakıyoruz. O arada da içine hazırlayacağız pırasasını. Yarım kilo pırasa, 2 baş soğan, maydanoz, yarım kilo çökelek, bir de baharatlar. İlk başta soğanımızı rendeliyoruz, ince ince kıyıyoruz. Evet, kıydığımız soğanlarımızı çökeleğimizin içine kattık. Şimdi pırasalarımızı doğrayacağız. Evet, hamurumuz ekşimek üzere. Şimdi baharatlarını ve yağını katıyoruz. 1,5 yemek kaşığı tuz, kimyon, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber. Pardon arkadaşlar, karabiberi bir çay kaşığı kattık. Yağını katıyoruz. Bir su bardağı yağ, zeytinyağı. Karıştırıyoruz.
Olmazsa olmazımız kırmızı toz biber. Karıştırıyoruz. Evet, hamurumuz ekşidi. Şimdi bezelerimizi yapmaya başlıyoruz. Evet, bezelerimizi yavaş yavaş açmaya başlıyoruz. Evet, şimdi içimizi, çökeleğimizi hamurumuzun üstüne bu şekilde yerleştiriyoruz. Evet, tavamızın üzerine yağ döküyoruz, zeytinyağı. Bu şekilde yumurta fırçasıyla birlikte iyice yayıyoruz.
Evet. Bu şekilde hamurumuzu koyduk tavamıza. Evet, çeviriyoruz. Nefis görünüyor. Şimdiden yemek istedim ama daha pişmedi. Evet, böyle 3, 4, 5 diye gidecek. Bu çok güzel bir tat. Sizlere de tavsiye ederim. Bunun içine biz bir kase kepekli un kattık. Aslında bütün hepsini kepekli unla yapabiliriz ama biz bir kase kattık bir tek. Evet. Oldu.
İç harcımız bitti. Hamurumuz kaldı. Kalan hamurumuzla da ekmek yapalım dedik. Yufka ekmek yapalım dedik. Bu şekilde. Arkadaşlar bakalım içindeki detayı bulabilecek misiniz? Videoda her yerde çıktı. Bakalım bulabildiniz mi? İçindeki detayı kağıttan oklavayla yaptık. Bu şekilde. Merdaneyle yapmadık. Evet, bu şekilde ekmeğimiz. Bu da glik. Ne olduğunu ben tam bilmiyorum ama bana da annem söyledi. Evet, menümüz hazır. Böreğimiz hazır. Kalan yani iç harcımız bittiğinde kalan hamurumuza da bazlama ekmek yaptık yufkaya. Sabah günü menümüzde de Erzincan tulumu, çaşır, patates salatası, patates buğulaması vardı. Erzurum peyniri.
Beğenmeyi, yorum yapmayı, zil butonuna basıp diğer videolardan haberdar olmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.